Eğitim koçluğu nedir? Eğitim koçluğunun hayatımızdaki rolü ve önemi merhaba. Bugün sizlerle oldukça önemli bir konuyu, eğitim koçluğunu konuşacağız. Eğitim koçluğu son yıllarda popüler hale gelen bir kavram. Özellikle eğitim hayatında başarının artırılması, öğrencilerin hedeflerine ulaşması ve motivasyonlarının korunması gibi konularda önemli bir rol oynuyor. Peki eğitim koçluğu nedir ve neden bu kadar önemli? Gelin birlikte keşfedelim. Eğitim koçluğu nedir? Eğitim koçluğu, öğrencilere eğitim süreçlerinde rehberlik eden, onların hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olan profesyonel bir destek sistemidir. Eğitim koçları, öğrencilerin akademik performanslarını artırmak, motivasyonlarını yüksek tutmak ve hedeflerine ulaşmak için stratejiler geliştirmelerine yardımcı olur. Bu süreçte koçlar, öğrencilere bireysel olarak odaklanarak onların güçlü ve zayıf yönlerini belirler ve bu doğrultuda kişiselleştirilmiş bir plan oluşturur. Eğitim koçluğu sadece akademik başarıya odaklanmaz. Aynı zamanda öğrencilerin özgüvenlerini artırmalarına, zaman yönetimi becerilerini geliştirmelerine ve stresle başa çıkmalarına da yardımcı olur. Kısacası eğitim koçluğu, öğrencilerin hem akademik hem de kişisel gelişimlerine katkıda bulunur. Eğitim koçluğunun önemi. Eğitim koçluğunun önemi, öğrencilerin eğitim hayatlarındaki başarısını artırmasının yanı sıra, onların yaşam boyu öğrenme becerilerini geliştirmelerinde de büyük rol oynamasından kaynaklanır. İşte eğitim koçluğunun önemini vurgulayan bazı nedenler. bir. Hedef belirleme ve takip. Eğitim koçları, öğrencilere net ve ulaşılabilir hedefler belirlemelerinde yardımcı olur. Hedef belirleme, öğrencilerin motivasyonlarını artırır ve onları daha disiplinli hale getirir. Eğitim koçları bu hedeflere ulaşma sürecinde öğrencilere rehberlik eder ve gerektiğinde motivasyon sağlayarak onların hedeflerine ulaşmalarını sağlar. iki. Bireysel öğrenme stratejileri. Her öğrencinin öğrenme stili farklıdır. Eğitim koçları öğrencilerin bireysel öğrenme tarzlarını belirler ve buna uygun stratejiler geliştirir. Bu, öğrencilerin daha etkili ve verimli bir şekilde öğrenmelerine yardımcı olur. Örneğin, bazı öğrenciler görsel materyallerle daha iyi öğrenirken, bazıları işitsel yöntemleri tercih edebilir. Eğitim koçu, öğrencinin en iyi nasıl öğrendiğini belirleyerek ona uygun bir plan oluşturur. Üçü, zaman yönetimi ve organizasyon. Öğrenciler genellikle ders çalışma, ödev yapma ve sosyal aktiviteler arasında denge kurmakta zorlanabilirler. Eğitim koçları, öğrencilerin zamanlarını daha iyi yönetmelerine ve organize olmalarına yardımcı olur. Bu sayede öğrenciler hem akademik hem de sosyal hayatlarını dengeli bir şekilde sürdürebilirler.
Dördüncü, stres ve kaygı yönetimi. Eğitim hayatı öğrenciler için zaman zaman stresli ve kaygı verici olabilir. Sınavlar, ödevler ve diğer sorumluluklar öğrencilerin üzerinde baskı yaratabilir. Eğitim koçları öğrencilerin stresle başa çıkma becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Nefes egzersizleri, meditasyon ve diğer rahatlama teknikleri gibi yöntemlerle öğrencilerin daha sakin ve odaklı olmalarını sağlarlar. Beş iş, özgüven artışı. Öğrencilerin kendilerine olan güvenleri başarılarını doğrudan etkiler. Eğitim koçları öğrencilerin özgüvenlerini artırmak için onları cesaretlendirir ve destekler. Öğrenciler kendilerine güvendiklerinde daha fazla risk alabilir ve hedeflerine ulaşmak için daha fazla çaba gösterebilirler. Eğitim koçluğunun faydaları. Eğitim koçluğunun faydaları sadece öğrenciler için değil, aynı zamanda ebeveynler ve öğretmenler için de geçerlidir. İşte eğitim koçluğunun sağladığı bazı faydalar. Biri, öğrenciler için faydaları akademik başarı. Eğitim koçları, öğrencilerin akademik başarılarını artırmak için onlara etkili çalışma yöntemleri ve stratejileri öğretir. Bu sayede öğrenciler derslerinde daha başarılı olabilirler. Motivasyon. Eğitim koçları öğrencilerin motivasyonlarını yüksek tutarak onların ders çalışma isteğini artırır. Motivasyonun yüksek olması öğrencilerin daha verimli çalışmalarını sağlar. Öz disiplin. Eğitim koçları öğrencilere öz disiplin kazandırarak onların kendi kendilerini yönetme becerilerini geliştirir. Bu beceri sadece eğitim hayatında değil, yaşam boyu önemlidir. Kariyer planlama. Eğitim koçları, öğrencilerin gelecekteki kariyer hedeflerini belirlemelerinde ve bu hedeflere ulaşmaları için gerekli adımları atmalarında yardımcı olur. Kikiş ebeveynler için faydaları daha az stres. Eğitim koçları öğrencilerin eğitim süreçlerini yönetmelerine yardımcı olduğu için ebeveynlerin üzerindeki stres ve baskı azalır. İletişim. Eğitim koçları öğrenciler ve ebeveynler arasındaki iletişimi güçlendirir. Bu sayede ebeveynler çocuklarının eğitim süreçleri hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirler. Destek. Eğitim koçları ebeveynlere çocuklarının eğitim süreçlerinde nasıl destek olabilecekleri konusunda rehberlik eder. Üçüncü, öğretmenler için faydaları ek destek. Eğitim koçları öğretmenlerin iş yükünü azaltarak onlara ek destek sağlar. Öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına odaklanan koçlar, öğretmenlerin sınıf içindeki genel öğretim süreçlerine daha fazla odaklanmalarını sağlar. İşbirliği.
Eğitim koçları öğretmenlerle işbirliği yaparak öğrencilerin akademik başarılarını artırmak için ortak stratejiler geliştirir. Eğitim koçluğu süreci nasıl işler? Eğitim koçluğu süreci genellikle birkaç aşamadan oluşur. Bu süreç öğrencinin ihtiyaçlarına ve hedeflerine göre şekillendirilir. İşte eğitim koçluğu sürecinin temel aşamaları. birin. Değerlendirme. Eğitim koçluğu sürecinin ilk aşaması öğrencinin mevcut durumunu değerlendirmektir. Bu aşamada koç, öğrencinin akademik performansını, öğrenme tarzını, güçlü ve zayıf yönlerini belirler. Bu değerlendirme genellikle görüşmeler, anketler ve gözlemler aracılığıyla yapılır. iki. Hedef belirleme. Değerlendirme aşamasının ardından öğrenciyle birlikte net ve ulaşılabilir hedefler belirlenir. Bu hedefler öğrencinin akademik başarılarını artırmayı, kişisel gelişimini desteklemeyi ve gelecekteki kariyer hedeflerine ulaşmasını amaçlar. Üçü, strateji geliştirme. Hedefler belirlendikten sonra bu hedeflere ulaşmak için gerekli stratejiler geliştirilir. Bu stratejiler öğrencinin bireysel ihtiyaçlarına ve öğrenme tarzına uygun olarak tasarlanır. Eğitim koçu bu aşamada öğrenciye çeşitli teknikler ve yöntemler öğretir. dört. Uygulama ve takip. Stratejiler belirlendikten sonra öğrenci bu stratejileri uygulamaya başlar. Eğitim koçu bu süreçte öğrenciye rehberlik eder ve gerektiğinde destek sağlar. Uygulama aşamasında öğrenci ve koç düzenli olarak bir araya gelerek ilerlemeyi değerlendirir ve gerektiğinde planı revize eder. beş. Değerlendirme ve geri bildirim. Eğitim koçluğu sürecinin son aşaması öğrencinin ilerlemesini değerlendirmek ve geri bildirimde bulunmaktır. Bu aşamada koç, öğrencinin hedeflerine ne kadar yaklaştığını değerlendirir ve gelecekteki adımlar için önerilerde bulunur. Eğitim koçluğu ve mentorluk arasındaki farklar. Eğitim koçluğu ve mentorluk sıklıkla karıştırılan iki kavramdır. Her ikisi de öğrencilere rehberlik ve destek sağlama amacı taşır ancak aralarında bazı önemli farklar vardır. İşte eğitim koçluğu ve mentorluk arasındaki temel farklar. Birin, amaç ve odak. Eğitim koçluğu. Eğitim koçluğu, öğrencilerin belirli hedeflere ulaşmalarına yardımcı olmayı amaçlar. Bu hedefler genellikle akademik başarı, motivasyon, zaman yönetimi gibi konularda odaklanır. Mentorluk, mentorluk genellikle uzun vadeli bir ilişki olup öğrencinin genel gelişimini desteklemeyi amaçlar. Mentorlar öğrencinin kişisel ve profesyonel gelişimine rehberlik eder.
İki. İlişki süresi eğitim koçluğu. Eğitim koçluğu genellikle belirli bir süreyle sınırlıdır ve öğrencinin belirli hedeflerine ulaşana kadar devam eder. Mentorluk. Mentorluk uzun vadeli bir ilişki olup öğrencinin kariyer ve kişisel gelişim yolculuğunda ona rehberlik eder. Üçüncü. Rol ve sorumluluklar. Eğitim koçluğu. Eğitim koçları öğrencilerin belirli hedeflere ulaşmaları için gerekli stratejileri ve teknikleri öğretir. Koçlar öğrencinin performansını değerlendirir ve gerektiğinde planları revize eder. Mentorluk. Mentorlar öğrencilere deneyimlerini ve bilgilerini paylaşarak rehberlik eder. Mentorlar öğrencinin kişisel ve profesyonel gelişimine destek olur. Eğitim koçluğu kimler için uygundur? Eğitim koçluğu her yaştan ve seviyeden öğrenci için uygundur. Ancak belirli gruplar için özellikle faydalı olabilir. İşte eğitim koçluğunun faydalı olabileceği bazı gruplar. bir. İlköğretim ve ortaöğretim öğrencileri. İlköğretim ve ortaöğretim öğrencileri eğitim hayatlarının temel aşamalarında oldukları için eğitim koçluğundan büyük ölçüde fayda sağlayabilirler. Bu öğrenciler akademik başarılarını artırmak, zaman yönetimi becerilerini geliştirmek ve özgüvenlerini yükseltmek için eğitim koçlarından destek alabilirler.
Oh, good, good. Very nice. Good job, son. Thanks. A very good boy, you know. Thanks. I'm proud of you. Good job.
on iki. Lise öğrencileri.
Yes, keep on learning.
Lise öğrencileri üniversiteye hazırlık sürecinde yoğun bir tempoya sahiptir.
Mm-hmm.
Eğitim koçları lise öğrencilerine üniversiteye giriş sınavlarına hazırlık, kariyer planlama ve stres yönetimi konularında rehberlik edebilir. Üçüncü. Üniversite öğrencileri. Üniversite öğrencileri akademik başarılarını artırmak, kariyer hedeflerine ulaşmak ve kişisel gelişimlerini desteklemek için eğitim koçlarından faydalanabilirler. Eğitim koçları, üniversite öğrencilerine ders çalışma stratejileri, zaman yönetimi ve motivasyon konularında yardımcı olabilir. dört. Yetişkin öğrenciler. Yetişkin öğrenciler kariyer değiştirme, yeni beceriler öğrenme veya akademik hedeflerine ulaşma amacıyla eğitim koçlarından destek alabilirler. Eğitim koçları yetişkin öğrencilerin hedeflerine ulaşmaları için gerekli stratejileri ve yöntemleri öğretir. Eğitim koçluğu hizmetleri nasıl alınır? Eğitim koçluğu hizmeti almak isteyen öğrenciler ve ebeveynler çeşitli yöntemlerle bu hizmetten faydalanabilirler. İşte eğitim koçluğu hizmeti almanın bazı yolları.
bir. Okul ve eğitim kurumları. Birçok okul ve eğitim kurumu öğrencilerine eğitim koçluğu hizmeti sunmaktadır. Bu hizmetler genellikle okul rehberlik servisleri aracılığıyla sağlanır. Öğrenciler okullarındaki rehberlik servislerine başvurarak eğitim koçluğu hizmeti alabilirler. iki. Özel eğitim koçları. Özel eğitim koçları bireysel olarak veya koçluk merkezleri aracılığıyla hizmet verir. Öğrenciler ve ebeveynler özel eğitim koçlarıyla iletişime geçerek bireysel ihtiyaçlarına uygun koçluk hizmeti alabilirler. Özel eğitim koçları genellikle öğrencinin evinde veya koçluk merkezinde birebir seanslar düzenler. Üçü, online eğitim koçluğu teknolojinin gelişmesiyle birlikte online eğitim koçluğu hizmetleri de yaygın hale gelmiştir. Öğrenciler internet üzerinden eğitim koçları ile iletişime geçerek online platformlarda birebir veya grup seansları alabilirler. Online eğitim koçluğu özellikle zaman ve mekan kısıtlamaları olan öğrenciler için ideal bir seçenektir. Eğitim koçluğu ile ilgili sıkça sorulan sorular, eğitim koçluğu hakkında merak edilen pek çok soru var. İşte sıkça sorulan sorulardan bazıları ve cevapları. bir. Eğitim koçluğu ne kadar sürer? Eğitim koçluğu süresi öğrencinin ihtiyaçlarına ve hedeflerine bağlı olarak değişir. Genellikle birkaç ay ile bir yıl arasında sürebilir. Eğitim koçları öğrencinin ilerlemesini değerlendirerek gerekli gördüklerinde koçluk süresini uzatabilir veya kısaltabilir. iki. Eğitim koçluğu hangi konuları kapsar? Eğitim koçluğu, öğrencinin akademik başarılarını artırmayı, motivasyonunu yüksek tutmayı, zaman yönetimi becerilerini geliştirmeyi ve stresle başa çıkmayı kapsar. Ayrıca kariyer planlama, özgüven artırma ve kişisel gelişim konularında da destek sağlar. Üçüncü, eğitim koçları kimlerdir? Eğitim koçları genellikle eğitim alanında deneyimli profesyonellerdir. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık, öğretmenlik veya e, psikoloji gibi alanlarda eğitim almış kişiler eğitim koçu olarak çalışabilir. Eğitim koçları öğrencilerin ihtiyaçlarına uygun stratejiler geliştirmek için gerekli bilgi ve becerilere sahiptir. dört. Eğitim koçluğu ücretli midir? Eğitim koçluğu hizmetleri genellikle ücretlidir. Ücretler koçun deneyimine, hizmetin süresine ve türüne göre değişir. Okul ve eğitim kurumları aracılığıyla sağlanan eğitim koçluğu hizmetleri genellikle ücretsizdir.
Özel eğitim koçları ve online eğitim koçluğu hizmetleri ise ücretli olabilir. Sonuç, eğitim koçluğu, öğrencilerin akademik başarılarını artırmak, motivasyonlarını yüksek tutmak ve kişisel gelişimlerini desteklemek için önemli bir destek sistemidir. Eğitim koçları, öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına uygun stratejiler geliştirerek onların hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur. Eğitim koçluğu sadece öğrenciler için değil, aynı zamanda ebeveynler ve öğretmenler için de faydalıdır. Eğitim koçluğu hizmeti almak isteyen öğrenciler ve ebeveynler, okul ve eğitim kurumlarından, özel eğitim koçlarından veya online platformlardan bu hizmeti alabilirler. Eğitim koçluğu, öğrencilerin eğitim hayatlarında başarılı olmaları için önemli bir araçtır. Eğitim koçları, öğrencilerin hedeflerine ulaşmalarına rehberlik eder ve onları cesaretlendirir. Eğitim koçluğu sayesinde öğrenciler daha disiplinli, motive ve özgüvenli bir şekilde eğitim hayatlarına devam edebilirler.